Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Zil butonunu da açarsanız çekmiş olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine bu güzel tülbentime, tülbentimle uyumlu olduğunu bulduğum bir model yaptım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Tülbentimin e, zemin rengi ekru rengi arkadaşlar. Cenk markada ekru rengi ile birebir aynısıdır. Çünkü iplik numarası da Altın Başak yüz kırk iki numara. Bu ekru renginin ipidir arkadaşlar. Hemen şu rengimi de göstermek istiyorum. Soran arkadaşlar oluyor ipliklerinin numaralarını. Bu da çizmeli yüz beş numara. Genelde bu, bu renk tülbentlerde, bu model tülbentlerde bu ipi çok kullanıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan sarı rengimi de göstermek istiyorum. Bunu da genelde bunu kullanıyorum. Yine Altın Başak dört yüz on üç numara. Bu şekilde tülbentlere bu sarı rengi çok gidiyor arkadaşlar. Hemen şuradan kırmızımı da almak istiyorum. Bu da Kaplan sekiz yüz on altı numara. Ben model amaçlı çıkartıyorum arkadaşlar. Buradaki yapmış olduğum modellerimin çoğunun sadece bu kanalım için çekiyorum. Yani sipariş olarak yapmıyorum. Tekrar söküyorum. Bakın ipliklerim bunlar. Şöyle. Genelde kullandığım renkler bunlardır. Bu çerçeveli tülbentlerde arkadaşlar. Çoğunlukla bunları kullanıyorum. Zemin rengi hangi tülbent ise ona göre de zemin rengini ayarlıyorum. Evet, bu hatırlatmamı da yaptım. Hemen sizlere modelimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelim bu şekildeydi. Yine çıtı pıtı, kırmalı, yakmalı ama bu dediğim gibi bu tülbentlere de bu şekilde oyaları ben yakıştırdım. İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur bu modelleri. Bakın, içindeki renklerin hepsini kullandım arkadaşlar. Sadece yeşil kullanmadım. Çok fazla karma karışık olsun istemediğim için bu üç rengi kullandım ben. Daha gösterişli olduğu için bu renkler. Altının tığlamasını iki zincirle tığladım arkadaşlar. Normal, normal bir iki zincirle tığladım. Bu şekilde oyalarda çok e, altının tığlaması önemli değil diye düşünüyorum. Evet, modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de bu hatırlatmamı yapayım. Ee, şimdi şu kadarcık bir yer yaptım ben arkadaşlar. Ama bu kadarcık bir yeri neredeyse iki üç saat vakit harcadım. O yüzden emeğimizin karşılığını almamız için e, mod-, videomu izlerken beğenip yorum yaparsanız da çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen ben modelimin ilk başlangıç noktasından sizlere göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, kameramı da yakınlaştırdım net görünmesi adına. Şimdi ilk başlangıç noktasında herhangi bir tığ battıya batıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya battıktan sonra şöyle gerdirmeyecek bir örümcek yapıyorum. Ne çok büyük ne de küçük bir örümcek yaptım. Tığımı bir kez doladım. Buraya battığımızı düşünüyoruz. İlk başlangıç noktasında örümceğimi de yaptım. Tığıma da bir kez doladım. Bir, iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battımın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kez doladım. Aynı yuvamın içine girip üç seferde çıktım. Tığıma bir kez doladım. üç seferde çıktım. Yine tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. Toplamda dört tane dolgu yapmış oldum yuvamın içine, aynı yuvamın içine. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Şöyle ters tarafını çevirdim modelimin. İlk başlangıç noktasındaki dolgumun tepesine batıp tek seferde çıktım. Ve üç tane zincir çektim. Yine düz tarafını çevirdim modelimin. Tığıma bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvamın boşluğuna girip bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın boşluğuna girip bir pipirik oluşturdum. Ve üç tane zincirimi çektim. Aynı yuvamın içine giriş yaptım. bir, iki, üç. Yine tığımı bir kez doladım. Aynı yuvama girdim. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört. Burada beş tane zincir çekiyorum. Şurada dört tane çekmiştim arkadaşlar tepesinde. Çünkü buraya gülümüzü yapacağımız için biraz daha büyük olsun istedim. Bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç. üç tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çek, pardon dört çekiyorum arkadaşlar. Burada çok büyük olsun istemediğim için pipiriğimin dört taneyi yaptım ve yuvamı kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim.
Dibine giriş yaptım, kapattım ve bir tane de zincir çektim. Bu şekilde. Şimdi yine çok gerdirmeyen bir örümcek yaptım. Bir, iki tane tığ battı atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım, kapattım ve bir zincir çektim. Bakın böyle yaptığınız zaman arkadaşlar örümcekleriniz gerdirmesin yeterli olur. Yeterli olur gerdirmemesi. O yüzden çok büyük örümcekler yapmayın. Tığıma bir kez doladım. Bir, iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battımın içine üç seferde çıktım. Aynı yuvama girip yine aynı işlemi yaptım. iki, üç ve dört. Yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ters tarafını çevirip ilk başlangıç noktasındaki tepesine battım. Kapattım. üç zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvama girip üç seferde çıktım. dört tane zincirimi çektim. Bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvama girip üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Yapmış olduğum boşluğuna girip kapattım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Kapattım. üç zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. üç, bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir pipirik oluşturdum. üç tane zincir çektim. Sadece şurada ve burada dört zincir, şu tepesinde gül yapacağım için arkadaşlar oraya beş zincir çektim. Kapattım. Ve bir zincir çektim. Gerdirmeyecek bir örümcek yaptım. iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battımın da içine giriş yaptım. Kapattım. Ve bu şekilde alt kısmını ilerletiyoruz. Biraz alt kısmı daha uğraştırıcı diğer yapmış olduğum modellere göre. Evet, birinci sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hemen ikinci sıramızı şu ipimi kullanmak istiyorum. Ee, bu oyayı yaparken makasınız ve çakmağınız kesinlikle yanınızda bulunsun arkadaşlar. Kırmalı yakmalı olduğu için hemen Sabitledim. Sıradaki ortasındaki boşluğuna girdim. Kapattım. Bu şekilde tığımı bir kez doladım arkadaşlar. Yapmış olduğum yuvama tekrar girdim. üç ilmeğimi birden çıkarttım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip geri dönüp bir pipirik oluşturdum oraya. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yapmış olduğum inşallah net görünüyordur. Dönüp bu şekilde batıyorum. iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Yine bir kez doladım tığıma. Üçünü bir çıkarttım. iki, üç, dört tane zincirimi çekip bir pipirik oluşturdum. Yine aynı bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Aynı yuvanın içine tekrar giriş yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Kapattım. Toplamda yedi tane buraya pipirik oluşturuyorum. Bu da sonuncu. bir, iki, üç, dört. Bir pipirik oluşturdum. Kapattım ve bir zincir çektim. Hemen aynı yuvanın içine tekrar girip kapattım ve bir zincir çektim. Kestim. Bu şekilde bir pipirik yaptık arkadaşlar. yedi tane yaptım. Ben yedi tane yaptım. Siz dilerseniz altı tane de yapabilirsiniz. beş tane de yapabilirsiniz. Ben biraz daha gösterişli olsun istediğim için bu şekilde ben yedi tane yaptım. Dediğim gibi altı, beş tane de yapabilirsiniz. Ya da ben bu şekilde pipirikler yaptım. Siz mesela yedi sekiz tane zincir çekip batabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde ben daha hoşuma gitti. Ütüye daha gelebileceğini düşündüğüm için bu şekilde uyguladım arkadaşlar. Siz dilediğiniz gibi üstünün üstüne yerleştirebilirsiniz istediğiniz gülleri. Evet, modelim bu şekildeydi. Başka yapmama gerek yok. Bir tane de anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Videom fazla uzamasın. Eğer anlamadığınız yer olduğu zaman geri sarıp izleyebilirsiniz ya da bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden gör, geldiğince gördüğüm e, mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.